Efendim iyi günler. Organik hobi bahçemizin son gelişmelerini sizlere aktarıyoruz. Yaklaşık 3 ay oldu. 4-5 gün sonra 3 ay olacak. Biz yarın Antalya'ya gideceğimiz için bugünden 3 aylık çekimi yapalım dedik. Bu arada 15 günde aranızda yokuz. 15 gün sonra gelişmeler aktarırız. Günebakanlarımız da büyüyor. Ata tohumu mısırlarımız bakın. Önce püskül çıkardı. Sonra tuğ çıkardı. Bundan 3 tane mısır olacak inşallah. Sanırım biz gelinceye kadar olur. Bakın bizim boyumuzu geçmiş durumda. 1.73'ü geçmiş. Pembe domateslerimiz de artık hızla gelişiyor. Bunlar toplanacak bugün. Maşallah. Maşallah domateslerimiz gayet güzel. Bamyalarımızı da 3 gün önce toplamıştık. Bakın yine büyümüşler. 2-3 güne bir toplamak gerekiyor bamyayı, daha önce söylediğimiz gibi. Salatalıklarımız. Bu taraf bamya börülce bölümümüz. Bakın börülcelerde yine 3 gün önce toplamıştık. Yine büyümüşler maşallah. İlaçsız bir de karşıda kavun karpuz bölümü var. Oraya gidelim. Maşallah karpuzumuz ermek üzere. Bakın acurumuz yine büyümüş. Bu sene çok sıcak var efendim. Etkilendi buradaki bitkilerimiz. Patateslerimiz de olacak inşallah. Karpuzumuz tekrar. Bu keleğimiz kavun olacak. Bir de burada var. Ayçiçeği burada var. Yakında açacak. 15 gün sonra görüşmek üzere efendim. Yine topladıklarımız pembe domates, acur, salatalık, bamya ve börülce. Biberleri toplamadık. Onu günlük topluyoruz. İmkanınız olunca evinizin önünde böyle bir hobi bahçesi oluşturun. Bakın her gün biz dalından 2 tane biber koparıyoruz. Kahvaltı yapıyoruz bunlarla. Bir tane de şuradan alalım. İlaçsız, gübresiz, mis gibi tazecik biber. Pestisit yok, ilaç kalıntısı yok ve çok da yıkamıyoruz. Pazardan aldıklarımızı saatlerce yıkasak yine geçmiyor biliyorsunuz ilaç kalıntıları. İmkanı olanlara tavsiye ederiz efendim. Afiyet olsun.